Türkiye'de futbol demek. Türkiye'nin futbol sahnesinde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor gibi efsanevi takımlar sadece futbol değil, aynı zamanda tutku, bağlılık ve rekabetin simgesi haline gelmiştir. Bu takımların her birinin taraftarları sadece birer sporsever değil, aynı zamanda birer tutkulu destekçi, coşkulu bir aile üyesi olarak diyebiliriz. Türk futbol sahnesinde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor gibi devasa kulüplerin taraftarları sadece futbol maçlarına gitmekle kalmaz. Aynı zamanda birer destanın kahramanları gibi sahne alırlar. Futbol aşkı sadece bir topun peşinden koşmak değil, bir duygu denizine dalış yapmaktır. O, sadece bir spordan çok daha fazlasını temsil eder. İçinde tutkuyu, heyecanı ve bağlılığı barındıran bir derinlik sunar. Tribünlerdeki tezahüratlar sadece bir sevincin ifadesi değil, aynı zamanda birbirine kenetlenmiş yüreklerin çığlığıdır. Bu aşk, renkleri, formaları, sahanın çimlerini, hüsranı ve zaferi içine alır. Futbol aşığı, oyunun içinde kaybolurken her pasın bir ahenk, her şutun bir melodik ritim olduğunu hisseder. Sahada geçen doksan dakika sadece bir oyun değil, adeta bir kalp atışının ritmini belirleyen bir melodidir.
Gücünü tarihinden alıyor Galatasaray taraftarı. Galatasaray tarihi boyunca her zaman Türk futbolunun Avrupa'ya açılan penceresi olduğu vizyonunu, misyonunu her zaman Avrupa'da başarıya odakladı. İngilizler gibi toplu halde oynamak, bir renge ve isme sahip olmak, Türk olmayan takımları yenmek. Türk futbolunun Avrupa'daki lokomotifi oldu. Yüzünü, hedeflerini, misyonunu hep Avrupa'da başarıya döndü.
Anlı şanlı Galatasaray.
Galatasaray, Avrupa'yı titreten ayak seslerin, coşkulu taraftarın ve yeri göğü inleten sevgin. Galatasaray inanmaktır, bir rüyayı gerçeğe dönüştürmeye, bir tarihi yeniden yazmaya, bu Avrupa'nın tüm kalelerinin fetih edildiği bir destandır. Takımının sahada gösterdiği asaleti ve zaferidir. Aslanlar gibi savaşan takımlarını desteklemek, onlar için sadece bir spor etkinliği değil, bir yaşam tarzıdır. Galatasaraylı olmak, sadece doksan dakikalık bir futbol maçında değil, hayatın her anında da takımının renklerini gururla taşımaktır. Taraftar arasındaki bağlılık sadece futbol sahasında değil, aynı zamanda hayatta da güçlü bir birlikteliğin simgesidir. Cimbom taraftarları, zorlu anlarda birbirlerine destek olmanın ve zaferleri birlikte kutlamanın hakiki değerini yaşar. Galatasaray, takımının renklerini sadece formalarında değil, aynı zamanda kalplerinde taşır. Her maçta büyük bir coşku ve heyecanla, adeta birlikte bir büyük ailenin parçası gibi. Bu sadece futbol değil, aynı zamanda birlikte yaşadığımız bir hikaye, gururla anlatacağımız anılarla dolu bir serüven.
Fenerbahçe adımızı adınla yazmaktan gurur duyuyoruz. Milyonların kalbi nasıl atıyorsa senin için, tüm kalbimizde yaşıyor şanlı geçmişin. Fenerbahçeli olmak zor zamanlarda birlikte ağlamak, büyük zaferlere birlikte sevinmektir. Kazandığımızda birbirimize sarılmak, kaybettiğimizde birbirimize destek olmaktır. Fenerbahçe sahada sergilediği oyunun yanı sıra sosyal sorumluluk projelerine olan duyarlılıkları ile öne çıkmaktır. Sarı Kanaryaların taraftarları sadece futbol değil, aynı zamanda bir toplumsal değişim aracıdır. Fenerbahçe taraftarı arasındaki bağlılık sadece takımın başarısına değil, aynı zamanda Fenerbahçe'nin topluma katkı sağlama çabalarına olan inancına dayanır. Fenerbahçe taraftarları sadece bir takımın hayranları olmanın ötesine geçer, gerçek bir aile gibi birbirlerine kenetlenirler. Sarı Kanaryaların taraftarları takımlarının her zaferinde bir araya gelerek birbirlerini kucaklarlar. Bu birliktelik futbol sahasının dışında da devam eder ve Fenerbahçe sevgisi sadece bir spor takımının değil, bir yaşam tarzının ta kendisidir. Beşiktaş. Sevmek için sevilmez, Beşiktaşlı olunmaz, Beşiktaşlı doğulur. Kara Kartalların sembolik gücünü sadece futbolda değil, hayatın her alanında taşır. Beşiktaş taraftarı, güçlü duruşu ve birlikte hareket etme yetenekleriyle bilinir. Beşiktaş taraftarları gururunu sadece stadyumda değil, her an yaşarlar. Taraftarlar arasında birbirine duyulan güçlü bağ, Beşiktaş sevgisini bir yaşam felsefesine dönüştürür. Zor zamanlarda birbirlerine destek olan bu taraftarlar, güçlü duruşlarıyla sadece takımlarına değil, aynı zamanda hayata da meydan okurlar. Beşiktaş sevgisi sadece birkaç saatlik bir maç değil, aynı zamanda bir ömre yayılan bir arkadaşlık ve dayanışma hikayesidir. Bedenler ve suretler değişse de Beşiktaş aşkı değişmez. Trabzonspor taraftarları ise takımlarının renklerini sadece bir sembol olarak değil, aynı zamanda bir mirasın taşıyıcısı olarak kabul ederler. Trabzonspor aşkı, gurur sana yakıştığı gibi yakışmaz hiç kimseye, geçmişteki zaferlerin ve hikayelerin bir parçası olmanın verdiği gurur ve sorumluluk ancak sana yakışır. Trabzonspor aşkı, tribünlerde yankılanan tezahüratların ötesine geçer, oyunun içine işleyen bir sevda haline gelir. Sahada geçen doksan dakika sadece bir oyun değil, bir aşkın melodisidir. Trabzonspor sevgisi sadece bir takımın değil, bir toplumun ortak değerinin ifadesidir. Trabzonspor taraftarı sadece bir şehrin değil, bir milletin gururunu taşır.
Türk futbolunda bu efsane takımlar, sahada yaşanan zaferlerin ötesinde, birbirlerine karşı olan saygı ve hoşgörüleriyle de dikkat çekerler. Sadece futbol maçlarında değil, aynı zamanda hayatta da birbirlerine destek olan bir büyük ailenin parçalarıdır. Onların coşkusu, tutkuları ve birlikte yaşadıkları anılar, Türk futbolunu sadece bir spor dalı olmanın ötesine taşır, aynı zamanda bir kültür, bir dayanışma ve bir tutkunun ifadesidir. Türkiye futbolunun bu dört büyük temsilcisinin taraftarları arasındaki rekabet, aynı zamanda birbirlerine duyulan saygıyı ve futbolun güzelliklerini bir araya getirir. Bu büyük camialar, futbolun sadece bir oyun olmadığını, aynı zamanda birbirine bağlı, tutkulu bir topluluğun oluşturulduğu bir sahne olduğunu gösterirler. Futbol aşkı, bir tutkudan çok daha fazlasını ifade eder. Bu bir spordan çok daha derin bir duygu denizidir. Futbol aşkı, tribünlerde yankılanan tezahüratların ötesine geçer, oyunun içine işleyen bir sevda haline gelir. Futbol aşkı, renkleri, formaları, stadyumların coşkusunu içine sindiren bir tutkudur. Bu tutku sadece bir takımın başarısı için değil, aynı zamanda futbolun içsel güzellikleri ve heyecanları için de yanar. Futbol aşığı, bir topun arkasında koşan oyuncuların değil, bir hikayenin, bir destanın bir parçası olmayı ister. Bu aşk, sevilen bir takımın zaferiyle coşan bir kalpten, tribünlerdeki çığlıklarla yankı bulur. Aynı zamanda kaybedilen bir maçın acısıyla yürekten hissedilen bir derindir. Futbol aşkı, duygusal bir yolculuktur. Umut dolu bir zaferin ardından yaşanan mutluluk kadar, bir mağlubiyetin ardından hissedilen hayal kırıklığına da tanıklık eder. Futbol aşığı, takımının renklerini sadece formada değil, kalpte taşır. O, sahadaki oyuncuların birer kahraman, stadyumun ise bir kutsal mekan olduğuna inanır. Tribünlerdeki bir tezahürat sadece bir ses değil, aynı zamanda bu aşkın bir yansımasıdır. Futbol aşkı sadece bir spor değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. O, hayatın zorluklarına karşı direnç kazanmanın, birlikte sevinmenin ve birbirine destek olmanın bir aracıdır. Tribünlerdeki coşku birleştirici bir güç haline gelir ve o aşk, renkleri, milliyeti, dil ve kültür farklılıklarını aşar. Sonuç olarak futbol aşkı bir tutkudan çok daha fazlasını ifade eder. O bir yaşam felsefesi, bir aidiyet duygusu ve bir topluluk ruhudur. Tribünlerde, sahada ve kalplerimizde yaşayan bu aşk, bir futbol severin en değerli hazinesidir.
Ben Arif Ballı, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve takımlarınızı en iyi ifade eden sözleri yorumlara yazmayı unutmayalım. Bir diğer videomda sizin yorumlarınızdan aldığım sözler ile yeni videomu oluşturacağım. Unutmayalım, her birimiz kendi hikayemizi yazan kalemleriz. Sevgi ve saygıyla kalın.